sadece Uşak'taki değil Türkiye'deki bütün müzisyenler için konuştuğunu söyleyen Ramazan Erbil 4 aydır çalışamadıklarını hatırlattı. Normalleşme sürecinin eğlence sektöründe başlamadığını iddia eden Erbil, şu anda bizden başka herkes rahat bir şekilde çalışıyor. Biz çalışamıyoruz. Evimiz kira. Burada kimseden para istemek için gelmedik. Biz sadece işimizi yapmak, anlamızın terini kazanmak istiyoruz dedi. Öncelikle ben bu konuşmamı sadece Uşak müzisyenleri adına değil Türkiye'deki bütün Müsyenler adına yapıyorum. Yani eğlence sektöründe çalışmış olan insanlara. Yaklaşık 5 milyon gece hayatında eğlence sektöründe çalışan Müsyen arkadaşlarımız var. Bunlardan da birkaçı zaten burada. E, 4 aydır işsiziz. Çalışmıyoruz. Bütün sektörler açıldı. Ama fakat sadece, neden sadece bizim sektörümüz kapalı bunu anlamış değiliz. E, bizim de kendimize göre şeylerimiz var. Sadece şöyle söyleyeyim. Herkes çalışıyor rahat bir şekilde. Bizim ev evimiz kira. Ev sahibimiz paramızı istiyor. Bunları veremiyoruz. Toplandı. Biz ne zaman açacak? Artık bir şey bekliyoruz. Umut bekliyoruz devletimizden. Önce de bir kendiniz tanıtabilir misiniz? Ben Ramazan Erbil, Uşaklıyım. Müzisyenim, klavye çalıyorum. Yani Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Ramazan efendim? efendim? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Ben yıldır çocukluğumdan yıldır. beri bu işi yapıyorum. Benim sülalem de komple müzisyen. Yani şu andaki müzisyenlerin sıkıntısıyla ilgili... Şöyle söyleyeyim, dört ayda çalışmıyoruz. Düşünün, dört ayda. Biz gecelik çalışan bir insanız. Dört aydır ne işimiz var ne bir destek verilmedi mi size? Pandemiden destek aldık. Biz kimseden destek istemiyoruz zaten. Öncelikle onu da belirteyim. Biz kimseden, buraya hani çıkma amacımız, bize yardım edin, para verin. İşte değerli büyüklerimiz, değerli zenginlerimiz, devletimiz. Biz kimseden işte bin lirada istemiyoruz, on bin lirada, bir lirada. Biz sadece kendi işimizi istiyoruz. Alnımızın teriyle o paramızı kazanmak istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Kaç tane Sa müzisyen var? Burada toplan. Şu an bu eyleminizde destekleyen kaç müzisyen arkadaşınız var? Ya normalde çok. Şu anda 25-30 civarındadır. Çok ama insanlar buraya gelmeye de korkuyorlar zaten. Kimileri de utanıyor. Hani bu sebepten dolayı. Normalde açık konuşayım, doğruyu konuşayım. Herkes aç. Aç müzisyenler. Siz talebiniz ne? Ne istiyorsunuz? Talebimiz artık eğlence mekanlarının açılmasını istiyoruz. Neden her yer açıkken? Yani. AVM'ler açık. Herkes böyle. Orada pandemi yok. E, salı pazarlarında yok, pazar yerlerinde. Konfernerlerde yok, orlarda yok, buralarda yok. Sadece eğlence sektöründe mi? Bizde mi yani? Pandemi var. Müzisyenler açıklamanın ardından olaysız şekilde dağıldı.